Dulkadiroğlu'muzun geleceğini aydınlatacak bu özel günde sizleri aramızda görmekten büyük mutluluk duyuyoruz. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Program akışını arz ediyorum. İstiklal Marşımız ve saygı duruşu, Kur'an-ı Kerim tilaveti, protokolümüzün değerli konuşmaları, dua ve kurdale kesimi, kütüphane ve etüt merkezinin gezilmesi, kapanış. Aziz şehitlerimizin anısına saygı duruşu ve ardından İstiklal Marşı'nın okunması için uygun vaziyete davet ediyoruz. Belediye Başkanımız Sayın Mehmet Akpınar'ın seçim vaatlerini gerçeğe dönüştürmesiyle bugüne kadar Dulkadiroğlu İşletme Kooperatifi, İtfaiye Parkı, Kümbet Parkı ve Aile Çay Bahçesi, Erkenes Sosyal Tesisi, Karacasu Güneş Çocuk Oyun Parkı ve Yenikent Olimpik Yüzme Havuzu gibi açılışları gerçekleştiren başkanımız, bugün de seçim dönemindeki vaatlerinden olan başkanlık makam binasını Millet Kütüphanesi'ne dönüştürülmesi projesini tamamlamanın heyecanını paylaşmak için bir aradayız. Gençlerimizin ilham ve bilgi kaynağı olacak Resul Arslanhan Millet Kütüphanesi ve Cengiz Murat Özaydın Etüt Merkezi olarak açılışını gerçekleştireceğiz. Kur'an-ı Kerim tilavetini yapmak üzere kıymetli hocamız Sayın Mustafa Zengin'i mikrofona davet ediyorum.
تؤمنون بالله ورسوله.
Protokol konuşmamıza geçmeden önce merhum başkan yardımcımız Sayın Resul Arslanhan'ın kıymetli oğlu Ertuğrul Arslanhan'ı kürsüye davet ediyorum.
Kıymetli hazirun, sevgili misafirler, hepinizi saygı ve sevgiyle selamlıyorum. Şehre adanmış bir ömür, Resul Arslanhan, ömrünün neredeyse tamamını hiçbir dünyevi menfaat gözetmeksizin milletine adayan bir insandı. Sadece Allah rızasını gözeten, gariplerin, garibanların, çaresizlerin babasıydı. on beş yıl Kanuni Mahallesi muhtarlığı, beraberinde yaklaşık on yıl kadar Dulkadiroğlu Muhtarlar Dernek Başkanlığı ve en son Dulkadiroğlu Belediye Başkan Yardımcılığı görevini başarıyla tamamladı. Bugün bu esere rahmetli babamın adını verme nezaketini gösteren kıymetli büyüğümüz Bilge Başkan Mehmet Akpınar Başkanımız başka, başta olmak üzere belediye başkan yardımcılarına, meclis üyelerine Ve rahmetli babamın ben onlara nasıl başkanlık yaparım, onlar benim kardeşimdir diye nitelendirdiği siz çok değerli belediye personellerine te- hep ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Bu duygu ve düşüncelerle Dulkadiroğlu Belediye'mize çalışmalarında başarılar diliyor. Hepinize Allah'a emanet ediyorum. Sağ olun.
Çok teşekkür ediyoruz. Belediye Başkanımız Sayın Mehmet Akpınar, vizyonu, misyonu ve samimiyetiyle şehrimizi daha aydınlık yarınlara taşıyan, her daim halkının yanında olan bir yol göstericidir. Bu anlamlı günde geleceğimizin teminatı gençlerimizin yanında duran ve onların yarınlarını inşa eden Bilge Başkanımız Sayın Mehmet Akpınar'ı konuşmalarını yapmak üzere kürsüye teşriflerini arz ederim.
Çok değerli kaymakamım, Milli Eğitim Müdürüm, Büyükşehir Başkan Vekilim, AK Parti İl Başkanımız, Yeniden Refah Partisi İlçe Başkanımız, çok kıymetli ilçe müdürlerimiz ve bizi bu duygulu günde, güzel günde yalnız bırakmayan basın mensuplarımız, emniyet güçlerimiz, kıymetli misafirlerimiz ve kıymetli Resul Arslanhan'ın ailesi, hepinizi saygı, sevgi ve hürmetle selamlıyorum. Hoş geldiniz. Dulkadiroğlu Belediyesi olarak hem milletimizin, hem gençlerimizin, hem çocuklarımızın hizmetinde olmaya devam ediyoruz. Bütün kamu kurumlarımızla birlikte, bütün belediyelerimizle birlikte uyum içerisinde yıkılmış bir ilçeyi ayağa kaldırmak için gece gündüz çalışmalarımıza devam ediyoruz. İlk adım olarak Dulkadiroğlu İşletme Kooperatifini açarak Kahramanmaraş'ın çiftçi üreticilerinin üretmiş olduğu bütün yöresel ürünlerini Maraş satında, Türkiye'de ve bütün dünyada inşallah tanıtmak istiyoruz, pazarlamak istiyoruz. Kooperatifimiz cevizimizden tutalım da pekmezinden nanesine varıncaya kadar, peynirine varıncaya kadar paketlemek ve süpermarketler raflarında yer almak suretiyle hizmetine başlamıştır. İnşallah bu ayın içerisinde merkezimizin de açılışını yapacağız. Bu binada da gençlerimizin, çocuklarımızın eğitim görmesi için bana bir harf öğretenin kölesi olurum anlayışıyla yetişmesi için bir adım attık. Dulkadiroğlu bölgesinde bütün bölgeler yıkılmıştı. Devletimiz, bakanlığımız, bütün kamu kurumlarımız ve belediyelerimizin işbirliğiyle Rezerv alanları, emlak konut firmaları dokuz firmayla çalışmaya başladı. Biz de belediye olarak en yakınlarında şantiye yeri tahsis ederek hızlı bir şekilde konteynerlerden kurtulmaları için, Dulkadiroğlu'nun bir an önce ayağa kalkması için var gücümüzle yardımcı olmaya devam ediyoruz. Ama bu bölgede bütün mahallelerimiz yıkıldığından dolayı bir kütüphane eksikliği vardı. Gençlerimizin eğitim göreceği, ders çalışacağı bir merkez gerekiyordu. Bu sebepten dolayı da başkanlık makamını kütüphane, kütüphane olarak bugün açıyoruz. Milletimize, hemşehrilerimize hayırlı ve mübarek olsun. Millet Kütüphanemiz, etüt merkezimiz ve önceden bu yana devam eden Diyanet İşleri Başkanlığı'na bağlı olan anaokulumuzda bu binada hizmet vermeye devam edecek. Yaklaşık iki bin metrekare kapalı alana sahip bu kıymetli yapı içerisinde etüt merkezi, kütüphane, bilgisayar kullanım alanı ile kafeterya gibi birçok farklı ihtiyaca cevap verecek donanımlar bulunmaktadır. Aslında ücretsiz yapacaktık çayları öğrencilerimize ama bir anlam olsun diye bir T L ile çay hizmeti de devam edecektir. Bu kıymetli kütüphanemize aramızdan erken ayrılan ancak gönüllerimizde yerini daima koruyacak olan merhum belediye başkan yardımcımız Resul Arslanhan'ın adını verdik. Resul kardeşimiz Dulkadiroğlu Muhtarlık Derneği Başkanlığı, Muhtarlık ve Belediye Başkan Yardımcılığı görevli boyunca, görevleri boyunca her kesim tarafından tanınan, sevilen, örnek alınan bir yol arkadaşımızdı. Biz bir gün bile ondan acı hissetmedik. Hep güler yüzüyle karşılaştık, hizmet anlayışıyla çalıştı. Hizmet anlayışı, vizyonu ve vatandaşlarımıza duyduğu sevgi bugün bu kütüphanede de yaşamaya devam edecek ilelebet. Aynı şekilde kütüphanemiz içerisinde yer alan etüt merkezimize de görev başında geçirdiği kalp krizi sonucu aramızdan ayrılan kıymetli mühendisimiz, mesai arkadaşımız Cengiz Murat Özaydın adını verdik. Özverili çalışmaları, dürüstlüğü ve işine olan bağlılığıyla hepimize örnek oldu. Onun hatırasını burada yaşatmak bizler için bir vefa borcudur. Bu mekan yalnızca bir bina değil, gençlerimizin hayallerini büyüteceği, kendilerini geliştireceği, umutlarını taze tutacağı bir ilham merkezi olacaktır.
Buradan yetişen her bir gencimiz ilçemizin, şehrimizin ve ülkemizin yarınlarına yön verecektir. Bu güzel eserin ilçemize, gençlerimize ve tüm hemşerilerimize hayırlı olmasını diliyorum. Bizler birlikte çalışmaya, üretmeye ve Dulkadiroğlu'muzu daha aydınlık yarınlara taşımaya devam edeceğiz. Hepinize katılımınız ve desteğiniz için yürekten teşekkür ediyorum.
Bu kıymetli açılışta bizleri onurlandıran, destekleriyle Dulkadiroğlu'na değer katan Kaymakamımız Sayın Hicabi Aytemür'ü konuşmalarını yapmak üzere kürsüye teşriflerini arz ederim.
Değerli Belediye Başkanım, değerli Büyükşehir Belediye Başkan Yardımcım, AK Parti İl Başkanımız, İl Milli Eğitim Müdürümüz, İl Kültür ve Turizm Müdürümüz, değerli ilçe protokolümüz, siyasi partilerin değerli katılımcıları, hanımefendiler ve beyefendiler ve öğrencilerimiz, hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Şüphesiz ki sözünde duran insan güzel insandır. Başkanımıza sözünde durduğu için teşekkür ediyoruz. Sağ olsun, var olsun. Böyle Dulkadiroğlu'ndaki ve Maraş'taki güzel bir binayı böyle güzel bir amaç uğruna söz verip bunu gerçekleştirdiği için kendisini tebrik ediyoruz. Burada bir teşekkürü daha başkanımız hak ediyor. Vefasından dolayı da başkanımıza teşekkür ediyoruz. Dulkadiroğlu'nun en güzel adamlarından biri Resul Başkan'ın adını Dulkadiroğlu'nun en güzel binasına vererek ve böyle güzel bir amaçla vererek yaşattığı için de kendisine te- teşekkür ediyoruz. Sağ olsun, var olsun. Bizim Sayın Cumhurbaşkanımızın da her defasında dile getirdiği gibi doğal kaynaklarımız yok, petrolümüz yok, doğalgazımız yok, altınımız, madenlerimiz yok. Bizim en değerli kaynağımız çocuklarımız. Maraş'ın çocuklarının depremden önce ve depremden sonra ihtiyaç duyduğu en temel şey, özellikle öğrencilerimizin çalışma alanları. Çoğunun evinde çalışma odası bile yok. O yüzden etüt merkezlerine inanılmaz derecede ihtiyacımız var. Gönül isterdi ki bu etüt merkezi, bu kütüphane sadece çay değil, sadece sekiz beş değil, yedi yirmi dört açık olsun. Çocukların duş da dahil, dinlenme de dahil, bütün ihtiyaçlarına cevap versin. Çünkü Maraş'ın buna ihtiyacı var. Bu memleketi, Maraş'ı ve bu ülkeyi dönüştürecek olan şey kaymakamlar, valiler ve belediye başkanları, siyasilerden çok bu çocuklarımız, bu hazinelerimiz. bir milyon yüz bin Maraşlı bir araya gelsek Maraş'ı dönüştürmeye gücümüz yetmiyor. İyiye ve güzele ve zarafete doğru. Ama bu çocuklardan birinin yirmi yıl sonra bu ülkenin başbakanı, cumhurbaşkanı, bu ülkenin bakanı olmasına engel tek şey bizim onlara hizmet etmemiz ya da etmememiz. O yüzden böyle güzel bir amaç için, böyle güzel bir inşa faaliyetinde bulunduğu için hem başkanımıza hem belediye başkan yardımcılarımıza, belediyenin bütün personeline tekrar teşekkür ediyorum. Hepinizi sevgi, saygı ve muhabbetle selamlıyorum. Sağ olun.
Konuşmalarından dolayı Dulkadiroğlu Kaymakamımız Sayın Hicabi Aytemür'e teşekkür ederiz. Dulkadiroğlu'na olan katkılarınız kalplerimizde derin izler bırakacak, yolumuza ışık tutacaktır. Sizlere de minnettarız. Şimdi kurdele kesimimizi yapmak üzere kıymetli protokolümüzü açılışını yapacağımız Millet Kütüphanemizin giriş kapısına davetimi arz ederim.
Bismillahirrahmanirrahim. Allahu Ekber. Hayırlı uğurlu olsun.
Evet, kütüphanenin açılışı gerçekleşti bugün itibariyle. Hayırlı olmasını diliyorum Dulkadiroğlu ilçemize, Kahramanmaraş'a, kahraman şehrimize. Tabii bizim için ayrı bir duygusallık da yaşandı bu açılışta. Çünkü adını merhum Resul Arslanhan'dan aldı kütüphane ve burada genç kardeşlerimizin de yararlanacağı etüt merkezi. Bu vesileyle tabii emeği geçen herkese, başta Dulkadiroğlu Belediye Başkanı Sayın Mehmet Akpınar'a, ekibine çok teşekkür ediyoruz. Böyle bir önemli binayı nihayetinde tekrardan Resul Arslanhan merhumun ismiyle kütüphane olarak, bilgi olarak e, halkın kullanımına açtılar. Neticede bilgi güç demektir. Geleceğimiz gençlerimiz, gençlerimiz burada hep kütüphane hizmetinden yararlanacak tüm vatandaşlarımız ve bu alandaki etüt merkezinden İnşallah hayırlı olur. Tekrar bu vesileyle merhum Resul Arslan'a da bir kez daha Allah'tan rahmet diliyorum. Mekanı cennet olsun. Yakınlarına, sevenlerine de bu vesileyle bir kez daha başsağlığı ve sabır diliyorum. Çok teşekkür ederim.
Öncelikle öncelikle tüm hemşerilerimizi saygı ve sevgiyle selamlıyorum abi. Ee, bugün burada babam Resul Arslanhan adına açılacak olan Millet Kütüphanesi'nin açılı, açılışı için toplandık. Ee, tabii ki de sevenleri, arkadaşları, yoldaşları, kardeşleri, hepsi ailesi ve sevenleri yine kendini e, bir kez daha andılar. Teşekkür ediyorum hepsine. Ee, bu eserde tabii başta emeği geçen kıymetli başkan, Bilge Başkanımız Sayın Mehmet Akpınar'a çok çok teşekkür ediyorum. Ee, bu başkan yardımcıları, gerek meclis üyelerine hepsine ayrı ayrı teşekkür ediyorum.
E, hizmetin e, açılış, açılışı için buradayız. Dulkadiroğlu Belediyesi tarafından e, Başkan Yardımcısı merhum Resul Aslan'ın adına yaptırılan ve açılan e, kütüphanenin açılışındayız. Umarız ki hayırlara vesile olur. Yeni nesillerin yetişmesinde Katkısı olur. Buna e, buna da inanıyoruz. Oraya geçebilirsiniz. Bu da Dulkadiroğlu'nun kültürel anlamda önemli hizmetlerinden birine şahitlik ettik. Hem vefa anlamında hem kültürel anlamda önemli bir hizmet adına güzel bir e, açılış oldu, güzel bir hizmet oldu diye düşünüyorum.
Çok teşekkür ediyoruz. Çok sağ olun.
Rica ederim.
İtfaiye Parkı'ndan başlamak suretiyle Kümbet Parkı'ndan devam ederek, Uncular Camisi'nin yanından Erguvan Parkı'ndan devam ederek Dulkadiroğlu Kooperatifimizi, işletme kooperatifimizi kurarak yöresel ürünlerimizi Kahramanmaraş'ın bütün dünyaya tanıtmak suretiyle yol almaya devam ediyoruz. Doğu Kent'in, Güneş Evler'in, Kocabaş Konağı'nın yanı başında Dulkadiroğlu Belediyesi Külliyesi'nin ana merkezinde yer alan Başkanlık Sarayı'nı Millet Kütüphanesi yapmak suretiyle gençliğimize, öğrencilerimize hediye ettik. Çünkü bu mahallelerde yıkılmayan yer kalmamıştı. Şimdi bakanlığımızın kararıyla rezerv alanı ilan, ilan edildi. Emlak konut firmaları hızlı bir şekilde işe başladılar. Binaların kargaları hemen hemen hazır olma vaziyetinde. Biz de Dulkadiroğlu Belediyesi olarak bir an önce konutların tamamlanması için her türlü kolaylığı, her türlü yardımı sağlıyoruz. Ancak bu yıkılan ilçenin ortasında bir kütüphane gerekiyordu. Bu Millet Kütüphanesi'ni ve bu etüt merkezini açarak bu mahallelerde üniversiteye hazırlık yapan, liselere hazırlık yapan ve yine kitap okumak isteyen gençlerimizin, çocuklarımızın bir buluşma mekanı yoktu. iki bin metrekare alanı onlara hediye ettik. Millet Kütüphanesi'yle, etüt merkeziyle, anaokuluyla, kreşiyle, kantiniyle, yine aynen havuzuyla dışarıda İnşallah Dulkadiroğlu ilçemizde hemşehrilerimizin hizmetine devam edilecektir. Ondan dolayı da katılım sağlayan bütün kurum amirlerimize, bütün parti başkanlarımıza, müdürlerimize, başta Kaymakam Bey olmak üzere Milli Eğitim Müdürümüze, Milli Eğitim Müdürlerimize, basın mensuplarımıza, muhtarlarımıza ve bütün halkımıza teşekkür ediyorum. Hayırlı olsun diyorum.
Evet, bugün çok anlamlı bir gün. Belediye Meclis Üyemiz ve Belediye Başkan Yardımcımız Resul Aslanhan'ın adına bu binalar yıkılıncaya kadar, yok oluncaya kadar bir hayır vesilesi olacak inşallah. Adı her zaman anılacak. Bundan dolayı Dulkadiroğlu Belediye Başkanı Mehmet Akpınar'a da ayrıca teşekkür ediyoruz. Bu anlamlı bir binaya ve ismini verdiği için. Bizler de teşkilat olaraktan sevindik. Böyle bir vefanın, böyle bir birlikteliğin, beraberliğin ve halkımızın önünde söz verdiklerimizi de teker teker yaparaktan yolumuza devam ediyoruz inşallah.